Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yeniden sizlerle kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Erkenci Kuş dizisinden sevilerek izlediğimiz Demet Özdemir ve Can Yaman aşkı şimdilik birbirinden ayrı düşmüşler. Bir süre önce her ikisinin de sevgilisi olduğu söylentileri gezdi. Ama bizlerin tek isteği Can ve Demet'in birlikte aşk yaşamalarıdır. Şimdi bu isteğimiz gerçekleşmiyor. Ama gelecekte Demet ve Can'dan aşk yaşamalarını, birlikte olmalarını isteriz. Can Yaman birçok ülkeleri gezdi. Diziden sonra sevenleri tarafından hayranlıkla karşılanan güzel oyuncunun birçok sevgilisi oldu. Bu sevgililer içinde uzun süren bir aşk hikayesi yaşanmadı. Demet Özdemir ve Can Yaman aşkı ise dillere destan olarak uzun süredir sevenleri tarafından sevgiyle, aşkla karşılanmaktadır. Bizler de Can ve Demet'in birlikte olup aşk yaşamalarını isteriz. Şimdilik videomuza bakıp yorum ve fikirlerinizi eklemeyi unutmayın. Hoşça kalın.